Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Bir altıncı gün programında daha geride bıraktığımız hafta Amerika gündeminden öne çıkan başlıkları V O A Türkçe ekibinin derlediği haberlerle aktaracağız. Anayasa Mahkemesi yargıçlarından Clarence Thomas'ın kamuoyunda büyük tartışma yaratan ilişkilerinin ardından başlayan yargıda etik kural tartışmasında son durum ne? Amerika Çevre Koruma Dairesi'nin yeni araçların emisyon standartları için önerileri nasıl tepki gördü? Maryland eyaletinde mahkumlara yönelik yeni projenin hedefi ne? Bu soruların yanıtları ve çok daha fazlası için altıncı gün başlıyor. Geride bıraktığımız haftalarda A B D Anayasa Mahkemesi'nin en muhafazakar üyelerinden Yargıç Clarence Thomas'ın Cumhuriyetçi kimliğiyle bilinen aile dostu bir iş adamının finanse ettiği lüks seyahatlere ücretsiz katıldığı haberlerinin Amerikan basınında yer alması büyük tepkilere neden olmuştu. Thomas bu seyahatleri bildirmenin mecburi olmadığını söylemiş ancak gelen tepkiler etik ilkelerin çiğnendiği şeklinde yorumlanmıştı. Ancak ortaya çıkan yeni haberler meseleyi skandal boyutuna taşıdı. Bir başka tartışmada etik kuralları mahkemenin kendisinin mi yoksa kongrenin mi belirleyeceği? Kongredeki demokratlarsa yargı erkine daha da katı etik kurallar getirecek yasal düzenlemeler için uğraşıyor. Amerikan kamuoyunu meşgul eden bu tartışmanın içeriğini Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Serhan, önce istersen tartışmaların çıkış noktasına gidelim. Konu kamuoyunun gündemine nasıl taşındı?
Hocam sen de biraz bahsettin. Clarence Thomas'la birlikte Anayasa Mahkemesi'nin dokuz üyesi var. Onlardan biri Clarence Thomas, Cumhuriyetçi muhafazakar üyelerden diyelim. Cumhuriyetçi başkan döneminde atanan muhafazakar üyelerden. İşte Clarence Thomas'ın zengin bir cumhuriyetçi tarafından, ki bu zengin dediğimiz kişi ayrıca Cumhuriyetçi Parti'ye de önemli miktarlarda bağış yapan, sürekli bağış yapan biri. Onun karşıladığı tatillere gittiği ortaya çıktı. Lüks yatlarda, lüks otellerde kaldığı ortaya çıktı ve parasını da bu söz konusu kişi tarafından ödendiği ortaya çıktı. İşte bunun ortaya çıkmasıyla birlikte aslında Anayasa Mahkemesi'nin de, Anayasa Mahkemesi üyelerinin de artık bir etik kuralları olması gerektiği tartışması. Şimdi bir etik kural var mı? Aslında bazı kurallar var ama bu kurallar demokratların söylemesi oldukça gevşek. Hani her anlama çekebilirsiniz. Yani oldukça gevşek. İşte demokratlar bu kuralların netleşmesini istiyorlar. Demokratlar da öncelikle diyorlar ki hani kongre devreye girmesin, bunu Anayasa Mahkemesi kendisi yapsın. Ama o konuya gelmeden önce Clarence Thomas'tan devam edelim biraz. Clarence Thomas bu konunun ortaya çıkmasıyla gündeme geldi. Anayasa Mahkemesi'nin etik kuralları.
Clarence Thomas açıklama yaptı. Kendisi dedi ki ben dedi bunları bildirmem gerektiğini bilmiyordum. Çünkü ben hani benim çalışma arkadaşlarım bana bu tip şeylerin bildirilmesinin gerekli olmadığını belirttiler. Ama dedi bundan sonra bu konuda daha dikkatli olacağım dedi. Ama bu kamuoyundaki tartışmaları dindirdi mi? Hayır. Aslında daha da alevlendirdi diyebiliriz. Clarence Thomas hatta biz yayına girerken kamuoyuna yeni yansıdı. Büyük yeğenini okutmuş. Büyük yeğeninin okuma, öğrenim masraflarının bir kısmını da aynı kişi karşılığı da ortaya çıkmış ki mesela gittiği okulun aylığı, özel okulun aylığı altı bin dolarmış ki burada birçok insan altı bin dolar önemli bir miktar diyebiliriz aylık olarak. Gene aynı kişinin ödediği ortaya çıkmış. Açıklama geldi. Kendisinin işte eğitime destek olduğu, işte bu tip faaliyetlerde bulunduğu, yardıma ihtiyacı olanlara destek verdiği ama Clarence Thomas'ın yeğeninin yardıma ihtiyacı var mı yok mu tartışılır maddi açıdan. Clarence Thomas'la ilgili tartışmalar hala devam ediyor yani. Clarence Thomas'la ilgili tartışmalara bir de Neil Gorsuch, diğer bir Anayasa Mahkemesi üyesi. İşte o da geçtiğimiz günlerde yaklaşık iki milyon dolara evini satmış. Evini sattığını iki milyon dolara yaklaşık beyan etmiş ama kime sattığını beyan etmemiş. Tabii Amerikan medyası kime sattığını ortaya çıkardı. Anayasa Mahkemesi'ne sürekli davalarda taraf olarak gelen bir hukuk firmasının sahibine sattığı ortaya çıktı Neil Gorsuch'un. O da muhafazakar üyelerden diyelim. John Roberts, Anayasa Mahkemesi, Chief Justice, Anayasa Mahkemesi Başkanı diyelim. Onun ismi de e, gündeme geldi. Eşi dolayısıyla eşinin e, hukuk firmalarına, üst kademesine e, insanlar belirlediği bir şirketin e, bu çerçevede şirketle bağlantılı olduğu ve yaklaşık on yılda on bir milyon dolar kazandığı yaklaşık ortaya çıktı. İşte bütün bunlar ortaya çıkınca da Clarence Thomas'la başlayan Anayasa Mahkemesi'nin etikliği Amerika'da çok önemli bir tartışma konusu haline geldi.
Serhan, geride bıraktığımız hafta Senato Adalet Komisyonu konuyu ele almak üzere toplandı. Nasıl bir sonuç çıktı bu toplantıdan?
Beklendiği gibi bir sonuç çıkmadı. Çünkü Cumhuriyetçiler farklı düşünüyor. Anayasa Mahkemesi altı üç muhafazakarların üstünlüğü var. Cumhuriyetçi üyeler Adalet Komisyonu Senato'nun e, demokratların bu adımının, ki demokratlar neyi istiyordu? Dick Durbin, Senato Adalet Komisyonu Başkanı, Senato'da demokratların iki numaralı ismi, kıdemli senatör, yılların senatörü diyelim.
O diyordu ki John Roberts'ı çağırmıştı ifade vermeye. John Roberts kibar bir mektupla kibarca gelemeyeceğini söyledi. İşte güçler ayrılığı, işte mahkemelerin bağımsızlığını gerekçe gösterdi. Ama demokratlar bunu kabul etmiyor. Hani tamam güçler ayrılığı, siz en üst mahkemesiniz de hiçbir etik kuralınız olmayacak mı sizin? Çünkü daha alt kademedeki mahkemelerde görevli hakimlerin bağlı olduğu etik kurallar var. Hani onların bağlı olduğu etik kurallar varken sizin olmayacak mı diyor demokratlar. Buna karşı çıkıyorlar. Hatta bu konuda Senato'da partiler üstü bir çaba var. Alaska Senatörü Lisa Murkowski, Cumhuriyetçi, Maine'in e, bağımsız senatörü birlikte çalışıyorlar e, bir yasa tasarısı üzerinde. Onlar diyorlar ki tamam Kongre, Senato, Temsilciler Meclisi bunun kanunu, kuralını biz koymayalım. Siz koyun ama bir etik kurallar. Onun üzerinden gidelim bari. Anayasa Mahkemesi üyeleri burada bu aşamada buna da yanaşmıyorlar. İşte Dick Durbin'in amacı Anayasa Mahkemesi Başkanı John Roberts'ın ifade vermesiyle bir yol bulunabilir miydi? Ama Anayasa Mahkemesi Başkanı daha süreç başlamadan diyelim ifade vermeye bile gitmedi ki hatta Anayasa Mahkemesi'nin dokuz üyesi ortak bir açıklama yayınladılar. O ortak açıklamada dediler ki gönüllü olarak diğer federal mahkeme yargıçlarının bağlı olduğu etik kurallara kendilerinin de bağlı olduğunu belirttiler ama tabii biraz ucu açık bir açıklama. Gönüllü olarak bu etik kurallara bağlı olduklarını belirtiyorlar ama Clarence Thomas örneği, Neil Gorsuch örneği. Daha da ötesi Anayasa Mahkemesi'nin dört muhafazakar yargıcı diyelim. Amerika'da bir üniversitede eğitim verdikleri bir dönem, bir süre ortaya çıktı. New York Times gazetesi bunu ortaya çıkardı. E, bu eğitim vermek, e, oradan da ücret aldıkları ortaya çıktı. Şimdi işte bunların hepsi tartışılıyor. Yani Anayasa Mahkemesi yargıcının e, herhalde ücret almaya çok ihtiyacı yok bir üniversiteden bu çerçevede. Ama sonuçta oturuma gelecek olursak oturumdan pek bir sonuç çıkmadı e, diyebiliriz.
Şimdi bu gelişmelerin ardından hemen akıllara bir soru geliyor. O da bundan sonra ne olacak? Yani nasıl bir süreç işlemesi bekleniyor?
Süreç görebildiğimiz kadarıyla diyelim pek bir süreç işlemeyecek sanki. Çünkü Cumhuriyetçiler bu konuda çok katı. Amerika'da da kongre alt kanadı, üst alt kanadı Temsilciler Meclisi, üst kanadı Senato. E, Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler çoğunlukta. E, Senato'da Demokratlar kontrolde ama Demokratların ezici bir çoğunluğu yok. Yani Senato'da önemli bir kararı geçirmeniz için altmış senatörün oyuna ihtiyacınız var. E, Demokratlarda şu anda altmış senatör yok, elli elli gibi bir durum söz konusu diyelim. E, işte bütün hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da geçecek, ondan sonra Başkan Biden'ın önüne gidecek, imzalanacak. Ama Temsilciler Meclisi'nde geçmesi çok zor zaten.
Cumhuriyetçiler çoğunlukta olduğu için. Senato'da da işte az önceki oturumdan bahsettik. Adalet Komisyonu'nun Cumhuriyetçi üyeleri buna doğrudan direkt karşı çıktılar. Demokratların bu daha adım atmasına karşı çıktılar. Bırak hani bir yasa tasarısının oluşmasını. İşte bu çerçevede açıkçası çok bir ileri gider mi bilinmez, pek görünmüyor. Ama ne oluyor? Göründüğü kadarıyla Anayasa Mahkemesi üyeleri üzerinde bir kamuoyu baskısı oluşmuş durumda. Anayasa Mahkemesi üyeleri bundan sonra büyük ihtimalle bu konularda attıkları adımlara daha dikkat edeceklerdir. En azından Clarence Thomas, adı geçen bu sürecin başındaki yargıç, bundan sonra daha dikkatli davranacağını açıkladı. Bakalım Amerikan kamuoyu hep birlikte görecek, daha dikkatli davranacak mı, davranacaklar mı diyelim. Biz de izliyor olacağız.
Evet, görünen o ki bu konu bir süre daha gündemde kalmaya devam edecek. Teşekkürler aktardığın notlar için. Amerika Çevre Koruma Dairesi yeni araçların emisyon standartları için önerilerini sundu. Standartlar ülke tarihinin en agresif emisyon kısıtlamaları olma yolunda. Beklenti iki bin otuz ikiden itibaren Amerika'da üretilen her üç arabadan ikisinin elektrikli araç olması. V O A bunun tüketicileri, motorlu araç üreticileri ve dünyanın geri kalanını nasıl etkileyeceğine yakından baktı.
Alex Brown on yıldır elektrikli araç sahibi ve elektrikli araç kulübünün bir parçası. İklim değişikliğiyle mücadele sevdası için elektrikli araçlara özel bir ilgisi var.
I had kind of an
İlk çocuğum olduğunda bir nevi aydınlanma yaşamıştım ve bu evi yeni satın almıştık. Çocuğumun geleceğini düşünüyordum ve gerçekten endişeliydim.
Amerika Çevre Koruma Dairesi ülkedeki araçlar için hava kalitesini yükseltmek amacıyla emisyon standartlarını arttırma talebini kamuoyuyla paylaştı. Biden yönetimi önerilerin yaklaşık on milyon ton karbondioksit salımını önleyeceğini belirtiyor. Bu rakam Amerika'nın iki bin yirmi ikideki karbondioksit salımı toplamından iki kat fazla.
I think that
Bence doğru yönde atılmış bir adım. Daha fazlasını yapmamış olmamız bence ayıp.
Amerika Çevre Koruma Dairesi elektrikli araçların iki bin otuz iki itibarıyla araç satışlarının yüzde altmış yedisini oluşturmasını bekliyor. Bugünlerde oransa sadece yüzde yedi civarında.
It's ambitious.
Hırslı, aynı zamanda böylesine hırslı hareketleri iklim değişikliğiyle mücadele için görmemiz gerekiyor.
Avrupa Birliği ülkelerinde ve Çin'de elektrikli araç satışı yüzde yirmiden fazla.
Globally, it is happening.
Küresel olarak bu oluyor, her yerde oluyor, bütün ülkelerde. Yalnızca Amerika'da olan bir şey değil. Eğer değişime direnirseniz diğerleri bundan çıkar sağlar.
Biden yönetimi önerilerin kabul edilmesiyle Amerikalıların benzin istasyonlarına gitmeyerek bir trilyon dolar tasarruf edeceğini tahmin ediyor.
Bir yanda iyimserlik varken bir yanda da endişeler artıyor.
There's some uncertainty about
Endüstrinin nasıl tepki vereceği konusunda biraz belirsizlik var. Tüketiciler bu araçları almak isteyecek mi? Fiyatlar yeteri kadar düşecek mi? Elektrikli araçlar için gerekli olan bataryalarda kullanılan mineraller ulaşılabilir olacak mı? Şarj istasyonları yeterli sayıda inşa edilebilecek mi?
Uzmanlar ayrıca otomobil endüstrisinin çalışma hayatında yeni değişiklikler ve vardiyalar adapte etmesi gerektiğini belirtiyor. Bir başka endişe de Amerika'nın elektriğinin yüzde altmışından fazlasının hala fosil yakıtlardan elde ediliyor olması.
you're gonna need to make sure that the
Elektriğin sağlanmasının karşılanabilir olmasından emin olmalısınız ama ayrıca bu çevre için daha büyük sorunlar yaratmamalı. Yani elektrik üretiminin de yenilenebilir olmasına ihtiyacınız var.
to renewables as well.
Yenilenebilir enerji kaynakları Amerika'da artıyor. İlk defa elektrik kömürden daha fazla üretiliyor. Brown bunun elektrikli araçlar için tek yol olduğunu belirtiyor.
I really think we're gonna look back on
Gerçekten bu eski yakıtlı arabalara bakacağız ve ne kötü kokuyormuş, İnsanlar hava kirliliğiyle nasıl mücadele etmiş diyeceğiz.
Devrim Moral, Washington.
Maryland eyaletinde kar amacı gütmeyen bir kuruluş mevcut ve eski mahkumlara daha iyi bir yaşam şansı sunuyor. Bu kapsamda otomobil tamiri eğitimi veriyor. Ayrıntılar haberimizde.
Alexis Austin, Maryland eyaletinde bir lüks araç bayinde çalışan bir tamirci.
İnsanlara tamirci olduğumu söylediğimde şaşırıyorlar, sanki arabaya binen hiç kadın görmemiş gibi.
Erkeklerin egemen olduğu bir endüstride olmayı hiç planlamamış, özellikle de eski bir mahkum olarak. Mayıs iki bin yirmi ikide serbest kalmış.
Beş yıllık hapis cezamdan sonra eve tabiri caizse bomboş döndüm.
Şimdi geleceği daha parlak görünüyor. Bunda Vehicles for Change, değişim için araçların etkisi büyük. Kar amacı gütmeyen kuruluş yirmi dört yıldır bağışlanan araçları tamir ediyor, düşük gelirli ailelere düşük fiyata satıyor. Mahkumlar bağışlanan araçlar üzerinde ödemeli stajyerlik çerçevesinde çalışıyor.
Burada dört ay geçiriyorlar, eğitim alıyorlar, sınavlara giriyorlar ve mezun oluyorlar. Bölgedeki ortaklarımız bağlantısıyla onlara iş sağlayabiliyoruz.
All right, three, two, one.
Program ayrıca sanal gerçekliği kullanarak da eğitim sunuyor.
Çalışmaya başlamadan önce düşünce yapısını öğreniyorsunuz.
Bütün amaç da bu.
What I love about it is how immersive the technology is.
Teknolojinin geldiği boyutu seviyorum. Kulaklığı takıp bir şeye odaklanmak, öğrenmenin harika bir yolu. Özellikle de başlangıç seviyesindeyseniz.
I think a great way to learn, especially when you're in an entry Level position.
Morris Neal da bir öğrenci.
Bu programdan cezaevinde haberim oldu. Sizi eğitiyor ve çalışma ortamına hazırlıyor.
Kuruluş iki yüz elliden fazla kişinin eğitim programından geçtiğini ve yüzde doksan beşinin de iş bulduğunu kaydediyor. James Makia Austin'i işe alan bayinin sahibi.
Currently, there's a lot of uh, shortage in, in technicians.
Şu anda çok fazla tekniker açığı var. Yani Alexis gibi hırslı çalışanlarınız olunca işini iyi yapıyor.
Very well, to say the least.
Bazı öğrenciler için bu ikinci şansı yakalamakla ilgili.
Bu program olmasaydı muhtemelen cezaevine geri dönerdim. Artık benim için cezaevi yok. Bu insanlara teşekkürler.
Büyüdüğümü görüyorum, kendi dükkanımı açıyorum. Kadın ağırlıklı, kadınların çalıştığı tamirciler. Onlara bağımsız olabileceğimizi göstermek istiyorum.
O zamana kadar çalışmanın getirisinin ve kişisel başarının keyfini çıkarıyor. Begüm Dönmez Ersöz, Washington.
Amerikan Kütüphane Derneği geçen yıl kütüphanelere rekor sayıda kitabın sansürlenme talebi geldiğini bildirdi. Bu önceki yıllara göre sansür taleplerinin iki kat arttığı anlamına geliyor. Teksas eyaletinde bir kasaba kütüphanesi ise sansüre destek veriyor. Yetkililer bir süre önce yasaklanan kitapların raflara geri konmasını emreden mahkeme kararına karşı çıkarak kütüphanenin kapısına kilit vurmayı düşündü.
Teksas'ın kırsal Llano bölgesinin yetkilileri kütüphanelerini kapatmayı değerlendiriyor. Nedeni bir federal yargıcın yerel yetkililerin pornografik bulduğu kitapları yasaklama kararını tersine çevirmesi. Suzette Baker bu kitapları raflardan indirmeyi reddettiği için kütüphane tarafından işine son verilmiş. Baker bir açık oturumda kütüphanenin kapanmasına değindi.
Ku Klux Klan tarihi için nasıl pornografik denilebildiğini anlamak istiyorum. Irkçılık karşıtı olmak nasıl pornografik olabilir? Elbette olmaz. Bu haklara sahip çıkılmasıyla ilgili bir durum. Burası komünist bir ulus, Nazi ulusu değil. Okuduğumuz şeylere karar veremezsiniz. Bunlar bizim kararımız.
Baker grubun yasaklamak istediği kitapların çoğunun L G B T Q konuları ve siyahlarla ilgili olduğunu belirtiyor. Kitap yasağına destek veren Rhonda Schneider ise okuduklarının aşırılığın örneği olduğunu savunuyor.
Kütüphane toplumumuzun hayati bir parçası ve burasının çocuklar için güvenli bir yer olduğunu belirtiyorlar. Aksine güvenli bir yer değil. Llano Kütüphanesi'nin raflarındaki kitaplar eşcinsel olabilirsiniz, olmayabilirsiniz, sizi anlıyorum gibi mesajlar veriyor.
Bölgede yaşayan Emmett McPherson'a göre de kütüphane kapatılmalı.
Kütüphanenin kapatılmasını istememin tek nedeni söz konusu kitapların yetişkinlerin erişebileceği bölüme taşınmaması. Bütün kütüphanenin kapatılmasını istiyorum ve çocuklarımı bu kitaplardan uzak tutmak istiyorum.
Bu kitaplar bazılarına göre sakıncalı olabilirken Teksas Kütüphane Derneği Direktörü Shirley Robinson bunların pornografik olmadığını belirtiyor. Teksas bu yasama yılında kütüphanelerle bağlantılı yaklaşık kırk tasarının bulunduğunu ve bunlar arasında kütüphanecilere yöneltilen suçlamalar da olduğunu kaydediyor.
Librarians are leaving the profession because
Kütüphaneciler burayı terk ediyor çünkü toplum tarafından taciz edilme ya da muhtemel davalarla karşı karşıya kalabilme tehlikesi var.
Carrie Ann Holt, Teksas'ta yazar. Kitabı eyalette birçok kütüphanede yasaklandı. Kitabı iki ortaokul kız öğrencisinin birbirlerine olan yakınlığıyla ilgiliydi.
Sektörde kitaplarımızda sadece çeşitliliğin sesi olmaya çalışmıyoruz. Eşcinselliğe, siyah olmaya da yer veriyoruz. Ve yasaklanan kitapların sayısı artmış durumda. Benimle ilgili benim hikayem değişmedikçe çevremdeki insanların beni kabullenmesi gerekiyor. Bazı nedenler tehdit edici ve kitaplar da yasaklanıyor.
Llano Bölgesi Komisyon üyeleri kütüphanenin şimdilik kapatılmasını gündemden çıkardı. Onun yerine kitapların kütüphaneye iadesi kararına itiraz ediyorlar. Kararın Ekim ayında açıklanması bekleniyor. Alparslan Esmer, Washington.
İş hayatına yeni başlayan artan sayıda şirket, insan sesini kopyalayan yapay zeka teknolojileri üzerinde çalışıyor. Bir şirket, müşterisi olan organizasyonların reklam, pazarlama ve eğitim alanlarında kullanmaları için sentetik sesler geliştiriyor.
With A I voices delivering increasingly more human performances, content creators have...
Bu ses sentetik, bir seslendirme sanatçısının sesi üzerinden geliştirilen bir teknoloji ürünü.
We can take a smaller
Gerçek sesi yakalamak için küçük bir veri kümesi alıp ses aralığı, duraksama, tonlama, vurgu ve diğer biçimsel özellikleri geliştirebiliriz.
Matt Hocking, Seattle merkezli bir teknoloji firması olan WellSaid Labs'in C E O'su. Şirketi kar amacı gütmeyen araştırma firması Allen Yapay Zeka Enstitüsü'nün bünyesinden oluşturuldu. Hocking bilgisayar sesini daha gerçekçi hale getirmeye çalışıyor. Müşteriler ses sanatçısı kiralamadan bu sesleri alıp reklam, pazarlama ve eğitim faaliyetlerinde kullanıyor. Bir seslendirme sanatçısı WellSaid laboratuvarında kayıt yapıyor. Şirket bu kaydı yazılıma öğretmek için yapay zeka kullanıyor. Seslendirme sanatçısının duraksama süresi, nefes aralıkları, cümleler vurgulanıyor. Şirketin müşterileri bu seslerden birini seçip kendi metinlerini okutuyor.
I'm Wade, and I've been told that my good-natured and honest voice is great for all types of e-learning and training content.
Yapay zekanın birçok alana yayılması yüzünden kendi alanlarında uzman profesyoneller bundan nasıl etkileneceklerini sorguluyor.
As long as
Yapılan işin merkezinde bir insan olduğu ve üretimimizi bu yönde geliştirdiğimiz sürece bilgisayar ürünleriyle çalışma konusunda rahat hissediyorum.
Bir diğer kaygı da profesyonellerin işini kaybetme olasılığı. Uzmanlara göre bu mümkün. Ama WellSaid Labs'in ürettiği yapay zeka, çalışmaları yaratıcı sonuçları ve performans gelişimini teşvik de edebilir.
Yaratıcılık sürecini kolaylaştırmak ve hızlandırmak için insanlar ve yapay zeka arasında bir tür işbirliği olacak.
WellSaid Labs'in üzerinde çalıştığı üretici yapay zekanın sonuçlarını önceden tahmin etmek zor. Ama en azından çalışmalar devam edeceğe benziyor. Burcu Gündoğan, Washington.
Venezuela'da uzun süren kriz sürecinden en çok etkilenen yerlerden biri Montalban şehri oldu. Kriz döneminde yaşanan yoğun göçten dolayı şehirdeki boş ev sayısının dolulardan daha fazla olduğu bildiriliyor. Muhabirimiz Mustafa Özdemir, Montalban şehrine giderek kent sakinleriyle görüştü.
Venezuela'da krizin yol açtığı göç sorunundan en çok etkilenen şehirlerden biri de Montalban. iki bin on beş yılında yaklaşık yirmi beş bin kişinin yaşadığı şehrin nüfusu bugün on iki bine düşmüş durumda. Şehirdeki boş ev sayısı ise dolulardan çok daha fazla.
Luego, las empresas de Valencia se hicieron cuesta arriba. ¿Por qué? Primero, porque las empresas empezaron a decaer,
Montalban halkı geleneksel olarak tarım ve turizmden geçiniyordu. Çok sayıda kişi de yaklaşık bir saat mesafedeki eyalet merkezine git gel yapıyordu. Ancak enflasyon karşısında alım gücünün düşmesinin önüne geçilemedikçe sorunlarımız büyüdü. Üretim ve tüketim azaldı. Esnaflar kepenk kapatmak, tarım üreticileri işçi çıkarmak zorunda kaldı. Tüm bunlara bir de akaryakıt sorunu eklenince adeta dış dünyayla ilişkimiz kesildi. Turizm bitme noktasına geldi. Şehir dışında çalışanlar da işlerine gidemez hale geldi. Şehrimizde ilk kez intihar vakaları görülmeye başlandı ve üretken nüfusun çoğu şehri terk etmek zorunda kaldı. Montalban ıssız ve terk edilmiş bir şehre dönüştü. Çoğu zaman sokaklar bomboş. Kalanların çoğu da yaşlılardan ve çocuklardan oluşuyor ve bu kişiler göç eden akrabalarının gönderdiği parayla yaşamını idame ediyor.
Ha migrado, se ha movido todo fuera.
Şehirde genç nüfus neredeyse kalmamış. İşletme sahibi Flor Mujica, üç kişi dışında birlikte lise okuduğu herkesin şehirden göç etmek zorunda kaldığını söylüyor.
Hay personas que simplemente no contaban con nada.
Krizde üretim azalınca fiyatlar arttı, istihdam ve alım gücü azaldı. Bu sürede bir sermayeye, birikime ya da toprağa sahip olanlar eskisi kadar olmasa da yaşamlarına normal bir şekilde devam edebildiler. Ancak aynı durum maaşlarıyla geçinenler için geçerli değildi. Kalıp açlığa mahkum olmakla gitmek arasında bir seçim yapmaları gerekiyordu. Ve çoğu insan şehri terk etti. Her yerde ederinin altında satılık ev ilanı görebilirsiniz.
Bu ilanların sahipleri ya yatırımlarını satarak gitmek isteyenler ya da artık geri dönmeme kararı alan gurbetçiler. Benim dönemimde lisede okuyanlardan sadece üç kişi, üniversitedeki bölüm arkadaşlarımınsa hepsi ülkeyi terk etti. Arkadaşlarımla konuştuğumda bana sordukları şey benim hala Venezuela'da ne yaptığım.
Montalban şehri bir ülkedeki yüksek enflasyon ve durdurulamayan kur artışı sorununun hangi boyutlara ulaşabileceğinin Venezuela'daki onlarca örneğinden sadece biri. Birleşmiş Milletler verileri iki bin on beşten bu yana her dört Venezuelalı'dan birinin ülkesini terk etmek zorunda kaldığını ortaya koyuyor. Mustafa Özdemir, V O A Türkçe, Venezuela.
Altıncı günde geride bıraktığımız haftanın öne çıkan gelişmelerini getirdik ekranlarınıza. Altıncı gün haftaya aynı gün ve saatte V O A Türkçe ekibinin derlediği haberler ve yeni gelişmelerle karşınızda olacak. İyi hafta sonları.